Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için yakışıklı, karizmatik oyuncumuz Burak Berkay Akgül'den yeni görüntülerle geldim. Çok sevdiğimiz muhteşem oyuncularımız Özge Yağız'ın muhteşem partnerinden yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Bir ara aşk dedikodularıyla gündem olan ikilinin en özel görüntülerini de sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.